Hadi bakalım sen de sıraya.
Moymul Mahallesinden Yetişenler Derneği Başkan ve yönetimi çocuklara farkındalık oluşturmak adına sokak hayvanlarına mama ve su verildi. Gerçekleştirilen etkinlik ile ilgili Dernek Başkanı İsmail Özcan şunları söyledi. Moymul Mahallesinden Yetişenler Derneği olarak çocuklarımıza farkındalık oluşturmak adına sokakta yaşayan sessiz dostlarımıza mama ve su ikram edildi. Çocukların merhamet duygularını geliştirmek hem de sosyal duyarlılık oluşturmak amacıyla böyle bir etkinlik düzenledik. Katılımın yoğun olması bizleri çok mutlu etti. Ayrıca çocuklarımızın mutluluğunu görmek, pandemi sürecinde sıkıntılı günler yaşayan, çoğu zaman evde kalmak zorunda kalan evlatlarımızın bir nebze yüzünü güldürmek bizleri son derece mutlu etmiştir. Moymul Mahallesi Muhtarı Ahmet Sapmaz ise etkinliği Moymul Mahallesinden Yetişenler Derneği düzenledi. Ben bu derneğin aynı zamanda kurucusu, üç dört kişisinden biriyim. Gençlerimiz bu işi sahiplendiler. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mahallemizdeki bu tür etkinliklerin çoğalması ve gençler arasında birliktelik ile saygının, sevginin artması temennisindeyiz. Bizler de mahallenin büyükleri olarak her türlü destek için yanlarındayız. İsteğimiz bu tür güzel faaliyetlerin sık sık olmasıdır. Bu bir başlangıç olsun ve devamı da gelsin istiyoruz dedi. Moymul Mahallesinden Yetişenler Derneği tarafından etkinliğe katılan çocuklara kitap, pamuk şeker ve balon hediye edildi.
Eren sen de pamuk helvaları dağıt. Dur ama şey, balon aldın mı Meriç? Uluç pardon. Sen beyaz al. Balon aldın mı? Aldım tamam. Al bakalım.
Kitabını da al bakalım.
Aslanlar işte, aslan ne renk istersin?
Bak Hafize ablam.
Pembe.
İkinci başkan.
Aslan.
Ben şuraya fotoğraf hazırlayayım çocuklara.
Evet.
Elinde çay olan adama saat sorma bence.
Evet, hadi buyurun. Hadi buyurun.
Nasıl bir etkinlik siz bahsetsek biraz?
Şimdi Moymul Mahallesi Muhtarı Ahmet Sapmaz. Öncelikle sizi buraya gelip bu röportajını yaptığınız için size teşekkür ediyorum. Belki bilginiz dahildir. Şu anda mevcut etkinliği düzenleyen Moymul Mahallesi Yetişenler Derneği'dir. Ee, ben bu derneğin aynı zamanda kendimin kurucusuyum. üç dört kişiden birisiyim. Gençlerimiz bu işi sahiplendiler. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Mühim olan mahallemizdeki bu etkinliklerin E, çoğalması, genç arasındaki diyalogların, saygının, sevginin artması. İnşallah bizler bir büyük olarak bize düşen herhangi bir görev olursa biz de her konuda gece gündüz maddi manevi desteği hazırız. Temennim bu tür beraberliklerin, etkinliklerin daha da sık sık olması, çocukların bir araya getirilmesi. İnşallah bu bir vesile ve başlangıç olur. Bu işi tertip eden herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.